Merhabalar. Ilgaz Bey'in ofisi hayırlı olsun. Yönetim odası bu şekilde yapıldı. Kendine özel bir masası, artı duvar paneli, aynı zamanda dolaplarıyla bir şekilde kullanılacak led detaylı raflarıyla beraber gayet kullanışlı bir dolap yapıldı. Aydınlatmalarımız hepsi render'a uyumlu bir şekilde gerçekleştirildi. Yine aynı şekilde girişe çok şık bir peyzaj bölümü. Peyzaj bölümüyle beraber aynı zamanda burası bir muhasebe alanı. Muhasebe alanında yine L E D'le, L E D duvar aydınlatmalı, raflı, güzel şık bir dizayn edildi. Masalarımız kesonlu, hepsi birotik. Çeker misin? Alttan bütün kablo, alt, altyapısı hepsi çekilmiştir. Aynı şekilde yine bir sekreter karşılama alanı. Bu da çok şık bir şekilde yine aynı şekilde mobilya uyumlu bir şekilde masası ve keson ile beraber tüm altyapısı, kabloması bu şekilde çekildi. Mutfağımız da bu şekilde koryan tezgah, high glass kapaklarıyla beraber çok şık, sade, e, aynı zamanda kullanışlı bir ofis mutfağı tercih edildi. Burada da bütün altyapısıyla beraber çok şık, aynı şekilde yine sade bir e, lavabo, banyo dolabı, termosifon için yapılmış olan bir dolap mevcuttur. Burada müşterinin tabii ki de e, diğer bir yönetim odası olarak da çok şık güzel bir mobilya ile beraber taçlandırıldı. Duvar paneli görünümü, aynı zamanda da içi raflı bir dolap elde edildi. Yine led detaylı çok şık bir dolabımız var. Masamız müşterimize ait. Evet, son olarak bütün bir şeyi çekelim. Bakın çok şık bir light spot tavan aydınlatmasıyla beraber sade ve güzel bir aydınlatmaya beraber e, güzel bir sonuç elde ettik. Güle güle kullanması dileğiyle. Hoşça kalın.